Bir zamanlar bir efsaneye inanılırdı. İnsan sadece birbirini insan olarak yargılardı. Ne ırk, ne din, ne dil, ne de inanç birbirimize olan sevginin seviyesini belirlerdi. O dönemde yaşamak ne güzel olurdu, öyle değil mi? Her zaman birbirine gülümseyen, sevgi dolu güzel insanlar. Sadece eşitlik, sadece. Oysa burada benim size yaptığım şey aynısı değil mi sevgili dostlarım? Diliniz, dininiz, ırkınız, aslınız ne olursa olsun. Sizler için bu hizmeti yapmak istemedik mi zaten? <laughs> Bugün burada yeni bir olayı kutluyoruz sevgili dostlarım. Artık sizlere okumanız için kitap önerisinde bulunacağım. Bu aptal şairlerin yazmış olduğu saçma aşk, aksiyon romanları olmayacak elbette. Daima bilgiye dayalı şeyler olacak. Bilgi daima en değerli hazinedir. Ben bu ideolojiye sadık olarak yaşıyorum. Oysa tüm insanlar sadece tek gerçek hazinenin bilgi olduğunu bilip yaşasaydı ne güzel olurdu. Ama insanlarımıza göre asıl kültür ve medeniyet Avrupa'nın aptal ve saçma kültür ve medeniyeti. Yazık, öyle değil mi? <laughs> Bugün sizlere komünizmin, daha doğrusu komünist rejimin gerçek yüzünü anlatan bir kitabı önereceğim. Türkiye'de daha çok 1984 kitabıyla tanınmış olan George Orwell'ın büyük ve güzel bir şaheseri. Sadece 2 gününüzü alacak okumanız. Çünkü zaten sayfa sayısı çok az. 150 sayfalık bir kitap. Kitabı okudum. Çok ama çok güzel. Aslında sizlere bölüm bölüm okumayı isterdim ama kitap okuyan bir insanın videoları çok sıkıcı olmaz mı sizce? <laughs> Maalesef ki öyle. O yüzden sadece sizlere önerebileceğim bir kitap olarak göstereceğim. Konusu ise şöyleydi. Bir grup çiftlik hayvanı artık bütün kısıtlamalardan sıkılmış, bıkmış, sahiplerinin onlara yaptığı ızdıraplardan illallah etmiştir. Artık dayanamaz haldedir bunlar.
Bir gün Koca Reis adlı bir domuz bir ideoloji geliştirir. Bunun adı hayvanizmdir. Bu ideolojinin amaçları şudur: tüm hayvanlar eşittir. Tüm iki ayaklılar düşman, dört ayaklılar dosttur. Hayvanlar asla insanlara benzememeli, asla insan elbiseleri giymemeli, asla insan yataklarında yatmamalı. Ama George Orwell'ın asıl söylemek istediği şey eşitlik değil mi? Eşitlik sevgisiyle yola çıkıp sonunda birbirine çok ama çok güvenen hayvanlardan sadece birkaçının büyük bir lider olarak yükselip büyük bir keyif içerisinde yaşarken diğer hayvanları sefalete mahkum etmesi. İşte George Orwell'ın anlatmak istediği şey sevgili dostlarım. Alın ve okuyun. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Belki bir gün bunu sizlerden birine hediye ederim. Ama o zamana kadar benim güzel arşivimde konuk edeceğim onu. <laughs> Alın ve okuyun sevgili dostlarım. Unutmayın ki bilgi en değerli hazinedir. Bu hazine ne kadındır, ne sekstir, ne de başka bir şey. Daima ama daima en değerli hazine bilgidir, bilgi. Bir şeyler öğrenmenin vereceği mutluluğu asla ama asla ne bir seks verir sizlere, ne bir sevgili, ne de bir içki. Sadece bilgi verir bu huzuru, sadece bilgi. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım. Görüşmek üzere.